Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber e, Kafa Topu iki oynayacağız ama ilk önce yüklenmesini bekleyeceğiz. Duracağım. E, sonra yüklendi diye haber vereceğim ve oynayacağız arkadaşlar. Ve şu anda videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bakın yükleniyor şu anda. Arkadaşlar yüklendi ve oyuna giriyorum. Yani resmen Masamo'nun çok tüm oyunlarını yükledik. Bir tane de Basketball Stars var arkadaşlar. Masamo'nun yaptığı. İnşallah hesap gitmemiştir. İnşallah hesap gitmemiştir bu arada. Hesap çok iyi. Hesaptan da bu arada Pusako Mane. Sese geldi mi yaptım ya da sese gelmeydi, Pusako Mane miydi hiç hatırlamıyorum. Mehmet yapalım ya. Ya da Mehmet'in oyun dünyası yapalım, iyi olur öyle. Sonuçta bu kanala da oyun videoları geliyor. La sen de ne biçim yüklettiriyorsun? Daha daha bir dakika geçti hadi. Ana çok güzel olmuş la. Lan çok güzel olmuş. İlk de çok güzel olmuş ya. Ciddi söylüyorum, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık, çok iyi yapmışlar ha. Onlar, onların onlara ellerine sağlık, çok güzel yapmışlar. Lan. Hı. Oley be. Oley be. Abi. Bir gitmemiş. Ne diyor? Heh. Ne bitmedi? Heh. Hesap gitmemiş be. Abi bu oyunda kim bilir ne kadar şey video gelecek.
Düşünüyorum çok çok videolar gelecek. Lan internet düşmüştü zaten. Sabah bir tane video kayıtı yapmıştım ama onu onun onu YouTube'a yollamayı unuttum. Test videosuydu. Abi yanlışlıkla boşuna boşuna en değerli topları açtım ya. Yani öyle böyle değil. Boşuna boşuna yanlışlıkla en değerli topları açtım lan. Neyse ben günlük hedef falan almayacağım. Lan keşfet diyorum da neye keşfedeceğiz? Beni mi keşfedeceksiniz? Ateşli şutu bu maç kullanabileceğim. Sese gelen prolar. Geldim geldim.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Uuu, çok güzel olmuş. Ay ikimiz de Fenerbahçe'deyiz böyle şansa gel.
Düdük çaldı ve maç başladı. Ve işte ilk gol. Süper güçte erken durum bir bir.
İlk defa gördüm la.
Kale, buz kale kullanıldı. Top adeta paylaşılamıyor. O nasıl bir şut?
Hadi be. Hadi be. Oy. Kafamda tok sektiriyorum.
İyi vurdu.
Bu ne? Oy. Oo!
Direkleri dövüyor.
Oy! Gol olsaydı efsane olurdu.
Kontrollü oynuyor. İşte gol.
İşte bu.
İşte gol.
Bakın şu sese gel dört.
Rakibinin altından gol peşinde.
Bak.
Topu maç şimdi üç iki. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Allah.
Gol gol, top filelerde.
Adam dört oldu. Adam dört oldu.
Bam bam bam. Ateşli şut zaman.
İşte bu oldu.
Gol. Top ağlarla buluştu.
Ateşli şut arkadaşlar.
Mükemmel bir gol. Aman Allah'ım, gol gol gol.
Bir.
Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse.
Oha.
Kafasıyla top, akıl dolu bir vuruş.
Efsane.
Ayağının içiyle vurdu.
Lan küfür etme oğlum, videodayız.
Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik.
Küfür etme.
Her top ellerinde eriyor.
Ay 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 dur Allah gire.
Beraberlik golü her an gelebilir. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Yok böyle bir gol. Alta doğru vurdu.
Oğlum sen çok kötü oynuyorsun.
Bu maçın sonucunu gol geldi, gol geldi.
Sen git bence. Sen git bence nu nuplarla PES oyna ya.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Oo! Kafamda sektirerek kurtardım.
Kafayla şut çıkardı. Ve top ağlarda.
Lan oğlum vurma lan. Daha altı yaşındayım, bana vuruyor.
Havadan vurdu. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Tam doksana taktı.
Allah. Ödüm koptu lan kafama gelecekti.
Kaleye baktı ve şut çıkar. Gol!
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Kol bozuk diyor ya, he he kol bozuk. Peki az önceki gol neydi?
Çok heyecanlı bir maç izliyoruz. Maç bitmek üzere.
Yalnız vallahi söylüyorum kol.
Nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol. Ve maç bitti. Oldukça ortada bir maç oldu.
İlk defa bir Oha!
Her iki oyuncu da kazanabilirdi.
Oha! Oha yalnız. Reklam. Ay otuz tane kaldı. on dokuz oldu. Ya bir şey diyeceğim ya, bugün hafta sonu turnuvası var mı ya? Bugün hafta sonu değil mi arkadaşlar? <laughs>
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Çok kötü oynuyorum.
Zorlu doksan saniye başladı. İlk tercih süper güç. İlk gol geldi.
Bak adam efsane.
Kaleyi dondurdu. Şansını kafayla denedi.
Lan!
Harika ve gol.
Oha! <laughs> Şansına kalem attı golü. Oha ama.
Böyle giderse sarı direğe çarptırarak attı.
Sese gelin prolar.
Ve şimdi kale kocaman oldu.
Ama ama yanlışlıkla lan şans benden ne istiyorsun ya?
Kendi kalesine attı.
Yine başladık.
Bu nasıl gol, kendi ağlarına at.
Lan!
Maç bol gollü başladı. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Ama tam.
Fark hala kapanabilir. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top ağlarla buluştu.
Ama böyle olmasın.
Topu yavaşça yuvarlıyor.
Olmaması lazım böyle.
Oyuncuların hala kullandığı fileleri havalandırdı.
Hayır. Yedi bir. Yarebi. Yarebi geldi sana.
Kafayla şut çıkardı. Maçı yarıladık.
Altı gol kaldı beraberlik olması için.
Bu nasıl zıplamak? Yok böyle bir gol. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor.
Oha ama.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Gol!
Lan ne oluyor lan?
Golü üstten arıyor.
Lan ne oluyor?
İşte gol! İşte gol!
Lan ne oluyor?
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Öğren de gel ya, sen öğren de gel. Oğlum çok kötü konuşuyor ama ben de yaptım.
Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Örümcek ağlarını temizledi.
Lan ne oluyor oğlum?
Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Oha!
Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Top direğe çarptı.
Kol bozuk.
Havadan vurdu. Rakibini bunalttı ve sürekli
Aa, dur.
Ses açtım yanlış.
Top yanıyor. Ateşli top geliyor. O nasıl bir şut? Havadan vuruş.
bir, iki, üç, uy, uy, bir, iki, üç, ole, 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 ole.
Maçta son anlar. Hakem maçı bitirdi.
Oha! Oha! Top çizgide maç bitti.
Maç
Top çizgide maç bitti yok artık. Oha lan ne ara dakikayı kaybetti böyle.
bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Ne ara oldu? Tamam. Lan oğlum bir sus ya, Allah'ını seviyorsan bir sus. Ya bir sus ya bir sus. Ya sen. Aldım. Hadi be, ne zaman var? Lan ne zaman var? Bari onu söyle lan. Lan ne zaman olduğunu bile söylemiyor ya. Çok sıkıcı. Markete git, hiçbir şey harcama. Hep öyle yap. Allah'ım ya. elli zümrüt harcayalım. Harcadım. Harcamayacağım ben. Canım isterse harcamayacağım. Bana ne? Lan iki saat sıfır. Ödül ne lan? Oha bunlar mı? Abi şaka yapıyorsun sen. Ciddi söylüyorsun. Sen şaka yapıyorsun bu arada abi. Dur. Güçler süper. Süper. Süper güçler. Hangisini kullanabilirim? Dur. Şu an kaçıncı stadyumdayız? Ya dördüncü mü bari onu söyle. La oğlum bir sus ne sus sus. Salak. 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 Salak salak konuşuyor arkadaşlar. Buna inanmayın. Eee. Sus sus sus. Nerede? Benim şeytani Messi'm. Şeytani Messi'm benim. Gel buraya lan. Şeytani Messi. Şeytani Messi aldım ben sana. Gelin benim ben benim ben. Yana bir şey söyleyeyim mi? Şey sağ olsun, Masomo Gamer sağ olsun.
Maç başlıyor.
Ee, bana bu ödülleri verdi.
Her iki oyuncuya başarılar.
Sağ olsun onlara.
Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Gol mü? Hayır. Süper. Top bu kesti. Maalesef kendi kalesine gol attı. Büyük kafa. Kalede top alev aldı. Ve top ağlarda.
<laughs>
Yerden yuvarladı.
Fena.
Gol, gol, gol.
Kendi kalesine gol. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Golü üstten arıyor. Meşin yuvarlağı çok zevkli bir maç oluyor.
Oo! Bir an aklıma Gangsta para Gangsta Paradise geldi ya.
Ayağının içiyle vurdu. Şansını kafayla gol!
Bir an aklıma gel.
İyi vurdu.
Bugün de arkadaşlar, bugün canlı yayın var bu arada.
Süper bir gol.
Size söyleyeyim.
Golü üstten arıyor.
Saat saat on beşte başlayacağız.
Skor dört dört.
Şu an saat kaç lan?
Boşa özel güç harcamamak, topu doksana astı.
Aha. Az kalmış.
Havadan vurdu.
Şu an on üç.
Kafasıyla vurdu.
Daha doğrusu on dörde az kalmış.
Gol mü? Gol geldi. Gol geldi.
Uuu, bak efsane.
Artık kalan son kırk beş saniye. Mücadele tam doksana taktı.
Uuu, oğlum ne yapıyorsun lan? Şeytani Master o.
Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Kafa vuruşu geldi. Beraberlik için baskı var. Kalesinde devleşti. Buz kale süper gücü kullanıldı. Maçın bitmesi. Gol, gol, gol.
İşte bu.
Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Top ağlarda ve gol. İkinci bir oyuncusu daha var artık. Bu kez kafayla gol geldi. Kaleye baktı ve şut fileleri havalandırdı.
Oba. Sayın
Golü üstten arıyor. Gol oldu gol. Direği salladı ve golünü taktı. Çok kritik saniyeler başladı.
öğren de gel.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Top büyüdü. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Artık son düdük bekleniyor.
Öğren de gel lan. Lan öğren de gel lan.
Havadan vurdu. Maç sona erdi.
Lan beni yenemedin. Öğren de gel.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Öğren de gel. İkinci. Gayet güzel. Ayı Polat da geçelim. Bir an aklıma Kral Şakir. Bir an aklıma Kral Şakir'deki Ayı Polat bir an aklıma geldi ya. Aklıma. Kral Şakir de var. Kral Parvin de var. İşte bu be, seviye on dokuz. İşte bu. Yetenek paketini açalım. Oyunu değerlendir ya. He he oyunu değerlendireceğim. Abi bir dakika, bize süvari vermiyor ya. Türkçe spiker paket kullanma. Ne lan o? Oha lan. Türkçe spiker. Türkçe spiker ne? Lan? Lan Türkçe spiker ne? Hasan Mustan mı? Ciddi sorum, Hasan Mustan mı?
Hasan Mustan mı acaba ya? Acaba Hasan Mustan mı? Dur bakayım. Market diye. Allah'ım ben bir şey anlamıyorum. Allah'ım sen bir sabır ver ya. Ben bir şey anlamıyorum Allah'ım. Türkçe spiker diyordu orada sanki. Yo. Bu ne? Uçan kanat diyor. Uçan kanat hey sol kanat hey. Ya video paketine dokundum ya. Video paketi istemiyorum. Lan. Ulan saçlarım çok yumuşamış lan. Uf, yumuşacık. Yumuşacık minnoş minnoş. Lan reklam artık atlar mısın? Sevgili oyun. Bir dakika ben bir şey yapacağım. Hı. Kafa topu iki bozuldu lan. Değil mi? Lan şarjı isteme ama benden. Tablet şarjı isteme. Allah'ım ben uyuyacağım ya Allah'ım. Allah'ım sen bir sabır ver.
Nar gibi kızarmış, içi sulu sulu ve yumuşacık.
Sen bir sabır ver ya Allah'ım.
Usta işi tavuklar nerede yenir? E sizin evde yenir. Knorr fırında tavuk çeşnisi ve diğer yemek harçlarıyla usta işi lezzetler her gün evinizde.
La sus bir reklam ya. Ya bir sus.
Hadi herkes sofraya.
Garloş gibi konuştum lan. Garloş. Lan. Görüntü lan. Oha. Ne oldu lan? Ben bir şey anlamadım. Oha lan şey, şeytan Master'ı görüyorum az önce bir reklam paketinden. Arkadaşlar burada bu aslında canlı yayın selam bu arada. <laughs> Trollerim. Sizi troll trolle trolledim. Troll trolle trolledim. İlk video ilk videomuz. İlk videomuz.
Lan bir sus Allah'ını seviyorsan ya. La bir tablet sus. Sus ya. Heh, tamam. Sakin oldu. Ama YouTube'da bir sıkıntı var. YouTube YouTube'a çok bekletiyor. Abi iki saniye. Çok değil mi bu? Bu arada arkadaşlar artık ben bir şey yapıyorum. Günün sorusu var. Hep günün sorusu var tüm videolarımda. Arkadaşlar siz bir futbolcu olsanız hangi takıma transfer olurdunuz? Barcelona, Juventus ve Real Madrid var. Bunlardan birisini seçin. Seçene, seçene, seçene bir ödül veriyorum arkadaşlar. Ödül. Kanalımı, kanalımı arkadaşlar bir hafta boyunca kullanabilecek ama bir hafta bitince kanalı bana vermek zorunda. Ama bir şey söyleyeyim mi? O Uf, uygulamayı kapat diyelim şöyle. Arkadaşlar e, eğer e, mesela diyelim ki siz siz kendi yorumunuzu beğeniyorsunuz ama ben şöyle de yapıyorum. Başkalarının yorumlarına da e, like atın işte, yanıt yerine evet bence falan, evet doğru bence de diye yazabilirsiniz işte. Yani desteklemeyi de unutmayın arkadaşlar. Ben öyle bir şey de ekledim çünkü canım istedi kardeşim. Bu benim kanalım. Bu benim kanalım. Direkt sizin kanalınız diye bir şey yok. Bu benim kanalım. Lan YouTube. Ha doğru ya. Oğlum internet niye? İnterneti niye düşürüyorsunuz? Daha dur yine kaldırmaya çalışayım. Allah'ım ya. Niye düşürüyorlar? İnternet düşürmek mi çok seviyorlar? Hayda. Kaldırılmıyor. Heh. Ozan Tufan reklam. <laughs> Bu ne lan? Passolig reklam. Carlos reklam. O ne lan? Roberto Carlos reklam filmi. Bakayım.
Brezilyaca mı konuşuyor yoksa Türkçe mi? Bence Türkçe konuşuyor.
Eyvah. Bankaya da yetişmem lazım. Ne yapacağız? Carlos. Carlos. Hah.
Buyur abi.
Carlos'cum sana zahmet koşu bankaya gidip benim şu işi halleder miydin?
Oha Türkçe. Lan göremiyorum.
Hadi canım.
Allah sizi kahretmesin, göremedim. Lan göremedim. Lan göremedim orayı ama. Ama göremedim orayı. Ama göremedim. Ama orayı göremedim ben. Ama orayı göremedim ben. Dur şöyle yapalım, daha rahat oluyor. Lan. Hadi hadi. Hadi başlasana ya.
Eyvah. Bankaya da yetişmem lazım. Ne yapacağız? Carlos. Carlos. Hah.
Buyur abi.
Carlos'cum sana zahmet bir koşu bankaya gidip benim şu işi halleder miydin?
Abi çok güzel.
Hemen abi.
Hadi canım.
Ya güzel olmuş ya. Güzel. Oha. Daha eskiden garanti garanti mağazası burası ya.
Dünyanın en hızlı sol bekini bankaya yollamak kırk. Aynı işlemi Garanti nokta com nokta tr'den yapmak bir dakika. E yazık değil mi Carlos'a?
Tamamdır abi.
Büyüksün be Carlos. Bir de bir simit kapıp gelsene.
Avrupa'nın en iyisi seçilen Garanti nokta com nokta tr varken yazık değil mi zamanınıza?
Tipe bak. Tipe bak. Oha. Çok güzel. Çok komikti lan tip. Ama of. Ben şimdi Brawl Stars oynamamı istiyorsun internet ya he he. Allah'ım. Allah'ım sen bana yardım et ya. Lan! Puh, tablet.